Schnitzel Landmann sunar.
Schnitzel Landmann'ın sunduğu Rota Fenerbahçe'den herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi sevgili Onur Benör abimle beraberiz. O da ayağının tozuyla Almanya'dan geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Koray.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler.
Yoğunluğun var. Teşekkür ederiz. Geldin gene de.
Olur mu öyle şey? Bizim için zevk.
Zevk.
Fenerbahçe konuşmak.
Evet, derbi. Tatsız tutsuz bir derbi diyorum abi. Kötü bir derbi izledik. Ama Riyad'da bence hiç hoşlanmadığım bir şekilde keşke Süper Kupa Türkiye'nin hani 81'inden birinde oynansaydı. Tekrar tekrar bunu söyleyeyim. Herhalde sen de aynı fikirdesin. Önce bir Kadıköy'e gidelim. Sen stat'taydın.
Evet.
İlk sorum şu olacak sana. Nasıl bir derbi izledin? İkincisi tribünler bana göre televizyona gelen çok kötüydü. Sana tribünleri soracağım.
Evet. Yani aslında daha fare doğurdu. Beklenenden çok daha az zevkli, az pozisyonlu futbol adına pek bir şey izleyemediğimiz Fenerbahçe Galatasaray maçının heyecan ve coşkusu haricinde pek bir şey bulamadığımız bir derbi oldu. Yani bence maçın sonucunda da aslında Fenerbahçe taraftarı hariç herkes memnun bir sonuçla çıktı oradan. Galatasaray neticede Fenerbahçe'ye yenilmediği için
Bir dakika. Fenerbahçe teknik direktörü bence İsmail Kartal memnun. Ben maçın sonu onu anladım.
ben ne dedim? Fenerbahçe taraftarı hariç herkes memnun dedim.
Pardon. Tamam.
Yani biz hariç, biz üzüldük Galatasaray'ı yenemediğimize ama Galatasaray memnun gitti Fenerbahçe'ye yenilmediğine. Bence oyuncular ve bizim teknik ekip de bir şekilde hani maçın bir şekilde liderliği muhafaza ederek çıkıldığına hani çok da üzüldüğünü zannetmiyorum İsmail Kartal'ın ve şeyinde.
Ben öyle anladım hocanın konuşmalarından.
Ben de öyle anladım. Bir tek biz üzüldük. Galatasaray'ı neticede iyi bir kadromuz vardı. Motiveydik ve tam hani tam da böyle o kıvama gelecek şekilde bir derbi motivasyonuyla hepimiz oradaydık. Ama olmadı. Üzüldük yani.
Şu var abi, bence avantaj kaybettik. Yani sonuçta ben seninle burada hep ne konuşuyoruz?
Kaybetti. İkili avantajı da kaybetti.
Ligde iyi takımlar yok bu sene. Kolay kazanıyor iki takım da.
Evet.
Yani bu derbide puan puana ya da 2 puan geride, 3 puan geride gittiğimizde oraya Galatasaray kazandığında şampiyon abi. Ben ona bakarım. Ben o yüzden avantaj yitirdiğimizi düşünüyorum.
Kötü oldu. Yani şey olarak da kötü oldu. Neticede Galatasaray'ı yenmiş olacaktık. Şampiyonluğa gidilen bir sezonda prestijdir, Galatasaray maçıdır. Ne olursa olsun tavla oynasan Galatasaray'ı yeneceksin ya, bu kadar yani.
Ya biz öyle alıştık abi. Sen benden de biraz yaşça büyüksün.
Herhalde. Tabii.
Biz hani 1-0 falan bile yendiğimizde bazen ya 1-0 yendik falan diyorduk. Hani bir Rapa için attığı golü hatırlar mısın?
Galatasaray yeneceksin abi. Galatasaray'ı Kadıköy'de yeneceksin.
Stat'taydın.
Bu iş böyle.
Evet. Yani o yüzden ben üzüldüm. Çok üzüntü verici bir akşam oldu bana.
Ben de üzüldüm.
Abi tribünler bilmiyorum. Ben televizyondan bana yansıyanı söyleyeceğim. Yani çok durgundu. He tamam diyeceksin ki Koray <laughs> maçta ne vardı ama ya nasıl buldun sen? Çünkü tribünde gayet yaşadın yani.
Tribünler şöyle, yani daha önce oynadığımız herhangi bir Anadolu takımıyla oynadığımız herhangi bir maçta kinden maç içerisinde daha Daha durgundu. Yani ben de açıkçası garipsedim ama şeyin de tabii etkisi var. Bu mazeret değil ama hakikaten oyunda taraftarı galeyana getirip hani biraz heyecanlandırıp biraz oyuna katkısını sağlatacağı bir pozisyon dahi olmadı. Szymanski'nin şutu haricinde bir şey hatırlamıyorum. Ancak tribünler faul pozisyonlarında hakemin verdiği ters kararlarda falan biraz gerildiler. O da saman alevi gibi hemen söndü. Yani iyi değildi tribün. Bir Fenerbahçe Galatasaray maçın için bize pek yakışmadı gibime geldi.
Yani benim önerim özellikle derbilerde biraz yediğine içtiğine taraftar dikkat etmeli abi. Açık ve net söyleyeyim.
Onun da tabii onun da biraz etkisi, onun da etkisi oldu bir parça.
Belki kızanlar olacak bana ama gerçekten etkisi oluyor.
Evet.
Çok görüyoruz bunu. Abi maçı konuşacağım ama Riyad'la birlikte konuşmak istiyorum seninle.
Evet.
Şimdi yarın Riyad'da bir maç var. Riyad'ın hava durumunu da aldım. Onu söyleyeyim. Yarın 23 derece bir yaz havasında. Gerçi İstanbul'da da bir kış yok da şu an. Bir yaz havasında bir maç oynanacak. Maçın tarihini çok konuştuk ama bir Noel zamanı bir maç oynuyoruz. Tribünlerde 25 bin küsür biliyorsun seyirci alan bir stat. Galiba 20 bine yakın bir bilet satılmış. Önce şu Riyad'dan başlayalım abi, sonra bir kısaca maçı konuşalım.
Maçın yeri ve tarihi için ben şunu söyleyebilirim. Bir kere tarihi tuhaf. Zaten bu biliyorsun sezonun başında oynanacaktı ama tabii Galatasaray henüz hazır değildi o zaman. İcardi henüz gelmemişti.
Transfer yapmamıştı.
Transferler bitmemişti. Dolayısıyla federasyon bunu tabii ki onların hazır olabileceği bir tarihe çekmek isteyince anca bu zaman müsait oldu. Dolayısıyla böyle Noel gibi saçma bir zamanda oynanıyor bu. Bütün yabancı oyuncular kimi tatile gidecek, kimi ne olacak, bilmem ne olacak. Bu adamların mental motivasyonu, fizik motivasyonları ne şekilde olacak? Ha diyeceksin Galatasaray'da da yabancı yok mu? Var, var da yani iki taraf için de saçma bir tarihte oynanmış oluyor.
İki taraf için de geçerli.
Arabistan'a gelecek olursak,
Çok arkadaşın gitmiş, demin yayından evvel söyledin.
ya bizim arkadaşlar da evet.
Dikkat etsinler, onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar da ya ben şöyle söyleyeyim. Ben bir taraftar olarak ben tabii ki Cumhuriyet'in 100. yılında bu maçın Arabistan'da oynanmasını, bu şekilde oynanmasını ben istemezdim.
Kesinlikle hepimiz.
Ama ben şunu söyleyeyim. <clears throat> Ben kulüplerin oynanmasın şeklindeki açıklamalarının açıkçası samimi olduğuna ben inanmıyorum.
Zaten ben Fenerbahçe tarafına da inanmıyorum, onu söyleyeyim.
Çünkü şöyle bir şey. Bir kere o başta hani tamam tabii ki maddi bir getirisi olacaktır. O da azımsanamayacak bir tutarda. Neredeyse bir kulüp için bir transfer parası kadar para.
Bir transfer parası.
Para yani hani gayet <laughs> 2,5-3 civarında bir şey.
2,5. Kaybeden de 1,7 milyon euro.
Az bir para değil. Yani bunu kabul etmek çok ayıp bir şey de değil.
Bir de bütün her şey yani TFF'ye Ve Arabistan tarafından karşılanacakmış abi.
Ha,
Konaklaması, uçağı falan hepsi.
bunu bence kabul ettikten sonra bir şekilde bunun anlaşmasını yapıp imzalarını verdikten sonra hani bence taraftarlara birazcık popülistlik yapıp hani şirin gözükmek namına bence hani biz de istemiyoruz filan o açıklamalar biraz bana çok samimi gelmedi açıkçası. Ha, öyleyse de <laughs> ben özür dilerim ama ben çok samimi bulmuyorum. Kulüplerin bu da neticede baştan kabul ettikleri bir şeydi. Şimdi gidip oynuyorlar. Herkes parasını pulunu alıyor. Bence orada oynanmasından kulüpler memnun. Ha, taraftar, Galatasaray taraftarı da memnun olmayabilir.
Bence de.
Haklıdır. Biz de memnun değiliz.
Ben hiç memnun değilim.
Yani o anlamda bütün taraftarların da şeyine saygı duymak lazım.
Ya değil mi? Bir Samsun'da oynansa abi mesela biz de gitmek isterdik değil mi? Yani ya da bir Ankara'da olsaydı, ya başkentimizde biz de gitmek isterdik.
Tabii. Herhalde.
Belki yarın orada olacaktık.
Ya ben hani şey bir yerde olsa ben de gidiyorum. Ya ne acayip acayip benim Arabistan'da işim ne abi kupa maçı finalinde.
He, gerçi yanlış hatırlamıyorsam bu Süper Kupa 2005 ya da 6'da başladı. Almanya'da başladı bu iş. Ama Almanya'da farklı.
Evet.
Mesela Azerbaycan'da bile olsa daha farklı olur.
Mesela benim bildiğim bu iş belli bir noktaya kadar Bakü'de oynanacaktı.
Evet.
Ondan sonra o işler değişti.
Bakü'de söyleniyor.
Nasıl olduysa
Ha, para. Money talk konuştu yani. Para konuştu.
tabii yani.
Yani abi bu Riyad'dan inşallah Riyad falan sonuçta bir derbi yaşayacağız.
Ya Riyad Miyat Galatasaray'ı yenelim desem boşver.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi Onur abi, geçen hafta biz yanıldık senle. Demin Ali abi de söyledi ya bize. Ya biz seninle ne Cengiz'i bekliyorduk ne de hani ne diyorduk, Cengiz'i asla kullanmaz ne de İrfan'ı 8'e atar.
Doğru. Evet.
Bildiğimiz hani İsmail Crespo yapar devam ederiz diyorduk.
Ben de öyle demiştim.
Ama hoca bizi taca attı. Birçok futbol severi de taca attı. Ama bu sefer Fred'imiz var.
Evet. Fred var ama bizi de taca attı da takımı da taca attı. 45 dakika gitti o yüzden. Daha sonra ama İsmail girip de Cengiz çıkıp İrfan yerine geçtikten sonra Fenerbahçe topa daha hakim oldu.
Hatta 90 dakika gitti diyebiliriz abi.
O tarafı zorladı. O bölgede İsmail bölgesi biraz daha rahatladı.
Hatta ben sana söyleyeyim abi, King girdikten sonra daha iyiydik. Bak gerçekten çok ilginç. Biz burada King'i yerden yere vurduğumuz zamanlar da oldu ama ki evet.
Çünkü King Debo'yu zorladı Sasha'yı.
Çünkü Tadic zorlayamıyordu. Ağır kalıyordu Boye.
Zorlayamadı.
Net sorayım.
Fizikli de koydu omuzu geçti.
Yarın Tadic yerine King'le başlar mı? Başlamaz deme bence. Çok iddialı konuşma, belli olmaz.
Ya şimdi bilmiyorum, biz Ali'ye soralım aslında.
<laughs> Vallahi belli olmaz.
<laughs> Bilmiyorum vallahi. Evet, ben zannetmem aslında. Bence işte Fred, İsmail, İrfan yerine geçer.
Cengiz yok.
Cengiz yok. Herhalde defansta da şeyi bozmaz.
Kanka niye oynadı? Jadon.
Evet ya, Jadon sol stoperde Icardi'yi bayağı bir yıprattı yani.
Ya benim beklentimin üstünde oynadı. Ben orayı bozulmasını taraftar değilim. Fred gelirse 3 tane zaten İsmail, Ferdi oynayacak. Bir de İrfan. 3 tane Türk'ümüz var. O yüzden hani bir ekstra bir Türk'e de gerek kalmayacak.
Evet ben yani Fred farkı, evet Fred iyi olacak bu maçta Fred'in olması.
Peki. Batshuayi diyeceğim abi. Ben en çok sinirlendiğim maçta dakika 93 abi. Zaten 3 dakika kalmış. Hoca hala Dzeko çıkıyor, Batshuayi giriyor. Ya ilk 3 dakika oynayalım ikili forvet abi. Ne olacak? Galatasaray üçlü forvete döndü neredeyse. Halil'le Bakambu'yu aldı yani.
Ya şöyle ikili de oynama.
Yani neden bu sürekli aynı şey?
Tam anladık. Taktiği de değiştirme. Dzeko yoruldu bayağı. Git gel oraya dolaş dolaş mobil oynuyor çünkü.
Abi
Hiç olmazsa Batshuayi bir hani bir sağ sol iki depar atardı, bir zorlardı, bir şey yapardı filan. Hani taze girerdi oyuna. Adamın morali de var. Hat-trick yapmış bir önceki maçta. Onun moraliyle de ya hiç olmazsa uzatmalarla beraber bir 15-20 dakika şans verseydi iyiydi yani ya. Yani onu ben de
yani 3 dakika için bence en yanlış kararlarından biriydi hocanın. Abi hakem Abdülkadir Bitigen oldu. Benim için hiç sürpriz değil. Hatta ben yazdım sosyal medyada. Ya Volkan Bayarslan kaldı ya Abdülkadir Bitigen kaldı ki Volkan Bayarslan da yanılmıyorsam ya VAR'da ya 4. hakem. Yani ikisinden biri. Ne düşünüyorsun? Ya hakem de yok elimizde.
ya hakem de yok da zaten olanların ne hayrını gördün ki olmayanları şikayeti.
Arda kardeşlere 10 üzerinden kaç verirsin derbide?
Valla Arda kardeşlerin ödü koptu. Eli ayağına girdi. Ne yapacağını bilemedi. Saçmaladı.
43 dakika oyunda kaldı top o yüzden de.
Evet. Ondan sonra faul kararları şeyler filan. O da herhalde muhtemelen hep kafasında gitti maç boyu. Ne şiş yansın ne kebap, birileri benim başımı yakmasın modunda. O da biraz saçmalayarak maçı yönetti.
İnan abi dün Everton City maçı vardı. Ya onu izlerken hep aklıma geldi. Oyun durmuyor abi. Faul, yani bizde var ya o gün çalınan 15 faulün daha fazlası yapıyor, durmuyor oyun abi. Ya biz de dokununca sanki basketbol oynuyoruz. Her şey yani iki taraf için de söylüyorum. Ya maçı donduruyor ya hakem.
Ama şu ya standardı olsun. Hani diyeyim ki bu hakem hep böyle maç yönetir. Dokunana basket gibi faul çalar diyeyim. Hadi anlayayım. Ya bunlar böyle değil ki. Adamına göre, takımına göre, oyuncusuna göre maç yönetiyor bunlar. Yani o yüzden ha Bitigen olmuş, ha bilmem kim olmuş.
Hala hakem şansı versin diyeyim. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü kötü hakem bence Abdülkadir Bitigen de. <laughs> Yani.
Allah hakem şansı onlara versin. Tabii vicdan versin, birazcık şey versin, insaf versin. İnşallah öyle bir maç yönetir.
Şimdi bir de o puan maçıydı, bu şampiyonluk maçı. Yani alan kupayı alacak. Daha sert ve daha hareketli bir maç bekliyorum. Bilmiyorum sen öyle düşünüyor musun?
Bence daha temkinli maç olur.
Değil mi? Ama şimdi abi biraz da
Yani bence bunlar bu maçı Rus ruletine çevirme. Ha bir başta gol olur.
o zaman sen diyorsun ki uzatma penaltı falan olur.
Ha şöyle başta 3. dakikada tak bir tane atar, hop öbürü atar, 1-1, 2-2, 3-3 bilmem ne öyle gider. Olabilir ama yine de kupa olduğu için şimdi bir kere şunu düşün. Bir kere bu maç hiçbir zaman berabere bitmeyecek. Değil mi?
Evet, uzatma penaltı olabilir.
Berabere bitse uzatması var. O olmasa o var. Adam hep şansını son dakikaya kadar temkinli giderek tutmaya çalışacak. Dolayısıyla mantıklı olanı aslında ilk maç gibi bir senaryo olması lazım.
Tabii.
Ama Bilinmez.
Vallahi inşallah iyi yönetir. Yani ben hakem şansı artı iyi yönetsin. Çok oyunu durdurmasın. Yani 45 tane faul olmasın maçta abi. Tek dileğim o. Stat zemini iyi. Görüntülerde inşallah zemini iyidir. Şimdi bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Buradan sevgili Galatasaray'ın sevgili golcüsü Icardi'ye geçeceğim biraz. Ne düşünüyorsun abi? Icardi'nin maçtaki pozisyonu Djiku'yla abartı mı, penaltı mı sence değil mi?
Ben valla öncelikle tebrik ediyorum kendisini. Çünkü bir haftada Türkiye'deki kozmetik sektörünü canlandırdılar. Pudralarla, boyalarla, efendim fondötenlerle bayağı bir çalıştılar.
Eşi değil mi Sayın Vandara?
Hakikaten etkili oldu. Bayağı da güzel PR'ını yaptılar işin.
Abi zaten
Her gün resimler, gözler filan falan.
Icardi inanılmaz bir reklam alıyor.
Ondan sonra
Yani belki de Galatasaray'da aldığının fazlasını reklamlardan alıyor. Yeni bir reklam çekimindeydi o, hani eşi de yaptı ya. Bir galiba dediğin gibi kozmetik firmasına beraber bir reklam çekimi.
bilmiyorum. Vallahi hayır, bir de şanslı da gitti kendini adam bir direğe vurdu. Vallahi direkt yıkılıyordu az daha.
Ben dedim kırıldı yani bir yere.
Hayır, bizim yazık Perez bir direğe çarptı Avrupa maçında. Adam 2 yıldır kendine gelemedi.
Görmüşsün maç günü, demin anlatıyordum.
Bu evet maç günü gördüm sokakta adam robot, bacağı robot gibi geziyordu adam.
Deseydin ne zaman döneceksin?
Yazık ya, bu gitti.
Hala mı şeyle geziyor abi dizini?
Evet yani böyle özel bir koruyucu neyse işte adı.
Abi anladım. Zaten sezonu kapattı.
Ondan sonra
Herhalde bizde de olmayacak diye düşünüyorum.
normal insan böyle vursa direğe öyle vallahi şey yani hani hastanelik olur. Adam kalktı oynadı, bravo.
Abi yayın sonu soracağım sana derbi tahmini. Şimdi sevgili Selahattin Baki, Sayın Selahattin Baki konuştu. Çok <laughs> tanıdığını biliyorum.
Evet.
Selahattin Bey'le görüştün mü maçtan sonra?
Ben maçtan sonra görüşmedim ama açıkçası söylediğini ben açıkçası bozuldum, kızdım bir taraftar olarak. Çünkü hani şöyle bir açıklaması oldu. Bakanımız ortamı germememizi istedi. Biz de bunun üzerine hiçbir şey söylemedik.
Fred konusunda söylüyor.
Fred konusunda. Ya bu yani bu futbol ikliminde bütün ortalığı başkaları gererken, bütün rezilliği başkaları yaparken, bütün lafları başkaları söylerken, bunlar ortalığı geriyorken bu sayın bakanımız veya herhangi birisi bunlara bir şey söylemiyor.
Herkes geliyor abi.
Ortalık geriliyor. Çaksan, kibrit çaksan patlayacak ortama geliyor. Ondan sonra Fenerbahçe'ye bir olay olduğu zaman, Fenerbahçe bir açıklama yapacağı zaman aman susun ortalık gerilmesin. Niye ya?
Abi Galatasaray niye geliyor?
Ortalığı sen gereceksin. Sakinleştirmek bana mı kalacak? Gerilsin.
Bence de Selahattin Bey orada tepkisini koyabilirdi Fenerbahçe yani.
Ha ne olacak yani, Allah Allah yani gerilecekmiş ortalık. Madem haklısın o zaman söyle de benim oyuncum küfretmedi de ya da küfretle atılmayı hak edecek bir şey söylemedi de.
Ha, ondan sonra başka bir spor yazarı arkadaşımız dedi ki şunları söyledi. E tamam, onları söylediyse zaten ceza alacak Onur abi.
Eğer kabulleniliyorsa bu, açık ve net söyleyeyim.
Bak tamam ama o zaman suç da ceza da herkese eşit uygulanacak. Bir takımın kalkacak antrenörü, affedersin ana avrat ağzı okunacak, sesi duyulacak şekilde hakeme sövecek. Oyuncusu ayrı rezillik yapacak. Biri topu bilmem nereye fırlatacak.
Evet.
Öbürü öbürünün kalecisinin üstüne koşacak.
Torreira büyük oyuncu yalnız.
Bunların
Yani futbolculuk olarak söylemiyorum. Torreira büyük oyuncu abi o konuda.
hiçbir tanesi ne kırmızı kart ne bir şey. Hakem bile duymamak için dönüp kaçıyor bunların küfürünü. Biz de neymiş efendim stupid referee demiş de bilmem ne demiş de şey olmuş da yani ya neyse ne değilse
Bir iki cümle daha var. Abi ama Fred'in yaptığı da doğru değil. Yani ne gerek var onu söylüyorsun?
maç, bak ben maçtan sonra ben söyledim.
Sarın var be kardeşim ya.
Tamam sen evet burada söyleyeyim, profesyonelsen o hakem senin niyeti belli.
Burada söyledik aynen.
Niyeti kötü bu adamın. Seni atacak, kolluyor.
Sen oradan kaç.
İlk sarıyı gördün mü dönüp kaçacaksın.
İşte İrfan'ın da hatası var orada. Kaptanlık bazıvandı İrfan'daydı.
Ya İrfan'la Mert Hakan zaten yaktı ortalığı. Neyse onu tekrar konuşmayalım da ama yine de yani açıkçası ben kulübün de bütün tarafta hepimiz oturduk bekliyoruz kulüp bir açıklama yapacak, bir şey yapacak diye.
Ya aynen sinirleniyor zaman. Evet. Hiç olmadı o.
Tık yok, ondan sonra neymiş ortalığı germeyecek mi? İyi abi, germeden devam edelim. Bakalım sonu nereye varacak bu işin.
Tamam da abi sen maçtaydın, sana kısa geçeceğim de. Okan Buruk geldi işte Mixon'a konuşuyor işte yayıncı kuruluşta. Dedi ki işte oğlumun akreditesi olmadığı için almamaya çalıştılar. Sonra Fenerbahçe yöneticiye geldi aldı. Zaten akredite kartı yoksa almazlar abi değil mi?
Kendi söylüyor işte.
Ondan sonra ne diyor? Fenerbahçeliler germeye çalışıyor. Zaten sen hani germemeye çalışıyorsun da karşı taraf maç önü, maç sonu gayet güzel geliyor. İşte Icardi'nin o resmini paylaşıyorlar falan filan yani. Sen germesen ne oluyor?
Hayır, o maçtan önce neler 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 oluyor. 13, 14, 15 hafta bu süreç sürüyor geliyor. Ligler bitirtilmiyor, bilmem neler olmuyor, tehditler yağıyor, o oluyor, bu oluyor. O zaman hiçbir şey olmuyor, gerilmiyor ortalık. Fenerbahçe bir tane oyuncusunun kartına itiraz edecek. Sus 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 ortalık gerilmesin.
Yok, ben de Sayın Selahattin Baki'nin doğru bulmuyorum söylemini.
Aa, yok öyle bir şey. Ha, kusura bakmasınlar.
İnşallah bu maçtan sonra da hani bunları konuşmayız. Gene hani bir Allah inşallah hakem hatası falan olmaz da.
Ha nedense Fenerbahçe'nin stadında oynanacak, Fenerbahçe'nin bir tık bir nebze daha avantajlı olacağı zamanlar, bak her zaman Galatasaray aynı şeyi yapar. Ne zamanki dezavantajlı durumdalar, her zaman Fenerbahçe'nin o motivasyonunu düşürmek, maçın gerilimini düşürmek, elektriğini düşürmek için bu tarz işler yapıyorlar.
Abi net şunu söylüyorum, her zaman söylüyorum. Galatasaray saha dışını Fenerbahçe'den daha iyi oynar abi. Bu yıllardır ben çocukluğumdan beri bu böyle.
Öyle.
Saha dışını Galatasaray iyi oynuyor. Fenerbahçe bunu beceremiyoruz.
İşte biz bir zamana kadar buna karşı durabilecek gücümüzü kullanabiliyorduk, kullanıyorduk.
Bu net.
Şimdi demek ki olmuyormuş bu işler. Bak demek ki emir gelince, sus denince susuyorlarmış. Demek ki öyle bundan sonra.
Susmamak lazım.
Bilmiyorum işte artık.
İnşallah yarın da böyle bir durum olur da susma durumu olmaz diyelim.
İnşallah öyle bir şey yaşanmaz.
Evet, kısaca bir transfere girip kapatacağım abi. Krunic durumu. <laughs> Diyeceksin her hafta Krunic konuşuyorsun.
Vallahi Koray, Krunić'ten sorumlu müdür sensin.
Evet, Krunić'le ilgili şunu söyleyeyim Onur abi.
Transfer zora girdi. Neden? Milan'ın sakatlıkları çoğaldı gene. Artı şimdi artı transfer yapmak istiyorlar. Ve verirseler de fenerbahçe atıyorum 3'e almayı düşünüyorsa 6'ya 7'ye çıktı. Yani bunu İtalyan gazetelere yazdı. Ben 2 gün evvel bunun tweetini de attım. Zora girdi. Ama sevgili Enes'ten bir resim istedim bir isimle alakalı. Luton Town'da oynuyor. Enes alabildiyse onu. Albert Lokonga. Tanıyor musun abi Belçikalı?
Yok vallahi tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Tanımıyorum.
Yani alternatiflerimizden biri olmuş konumda.
Öyle mi?
Arsenal'den Luton Town'a. Luton Town'u biliyorsun.
Evet, Luton Town.
<laughs> Hani çok ufak bir şehir mi oluyor orası? Ne oluyor İngiltere'de?
Luton şehir benim bildiğim kadarıyla.
Şehir değil mi? Sen daha iyi biliyorsun İngiltere'yi.
Evet.
Orada bu yani her maça çıkan bir oyuncu değil, açık onu söyleyeyim. 5 maça çıktı.
Ama Luton Town bu son zamanlardaki yeni bu antrenörün performansıyla oldukça oldukça dirençli maçlar oynuyor.
Çok kompakt bir stadı var, ufak. Evet.
Böyle bir kahramanlık hikayesi yazabilecekler mi acaba? O da enteresan son maçlarda.
Yani o isim işte Fenerbahçe'nin zaten stoperde de eğer Savic ve Çağlar'dan verim yani bir şekilde anlaşma sağlamazsa Premier Lig'e döneceği söyleniyor.
Sonuç alma.
Herhalde biz abi gene senin en sevdiğin ligden 1-2 transfer yapacağız gibi.
Vallahi bilmiyorum. Bizim bu Afrika Kupası bizi yakacak muhtemelen. Bu Djiku'yla falan işte
Evet, alındı kadroya Djiku. Djiku 2 ya da 3 maç kaçırıyor.
Gana şey hangi milli takımdaydı?
Yok. Demokratik Kongo olması lazım. Evet.
Değil değil.
Demokratik bu arkadaş. Arsenal formasıyla. Arsenal'den kiralık zona gitmiş. Bakalım inşallah. Ben Fenerbahçe'nin alacaksa hani baba bir Fred gibi bir isim alması taraftarıyım. Krunić'in de bu olduğunu düşünmüyorum. Onu da net söyleyeyim. Milan'ı iyi takip ettiğim için. Krunić gelirse Fenerbahçe taraftarı biraz hayal kırıklığı yaşayabilir Onur abi. Onu da söyleyeyim yani.
Valla bizim dediğim gibi yani hani hep söylüyoruz işte bak adam sakatlandı, 3-4 hafta oynamadı. Sonra şimdi ceza aldı.
Şimdi 2 maç daha iyi olmayacak.
Şimdi bu bizim bu Fredsizliğe içimizi gözümüzü arkada bırakmayacak bir çare bulmamız lazım.
Çare bulmamız lazım.
Bir, ikincisi de Djikusuzluk ve Allah bilir ne zaman dönecek Bekaosuzluktan bizi bir parça daha şeyimizi endişelerimizi azaltacak bir stoper lazım bize.
Djiku Ganalı.
Gana.
Düzelttiler beni. Yanlış söylemeyelim abi.
Yok Gana evet.
Derbi tahminini sorayım. İçinden ne geçiyor abi?
Ya ben şunu söyleyeyim yani maçın skoru Fenerbahçe'nin bu kupayı alacağını düşünüyorum ben.
Değil mi artık bir Süper Kupa uzun zaman oldu.
Evet. Yani böyle
En son İsmail Hoca ile aldık değil mi? Biz bu Akhisar'da oynanmıştı. Volkan'la Melo kavga etti. Doğru hatırlıyorum değil mi? Evet. Doğru. Uzun zaman oldu.
ya ben kupanı yani kupa yani ne olacak ki adına Süper Kupa koymuşlar işte bilmem kaçıncı onunla o oynuyor, o önemli değil. Bir Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor bizim.
Evet. Bizim sezon içinde değil mi?
Motive olmak için bizim bu ligin sezon için sezonun devamında motive gitmemiz için bizim Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yenmesi gerekiyor.
Onu diyorsun. Katılıyorum.
Artık ucunda kupa vermeseler de olur. Biz oynayalım, yenelim.
Yeter.
Benim içimden abi açıkçası uzatmaya da penaltı geçiyor. <coughs> Ne olur bilmiyorum ama ve 90 dakikada bitecek bir maç beklemiyorum abi.
Valla ne zaman olur bilmiyorum. Nasıl olur bilmiyorum ama yarım sıfır olsun.
Bizim olsun.
Penaltıların sonunda olsun. Bizim olsun.
Doğan abi oradan bir skor veriyor alabilirsek. 2-2 sonra uzatma diyorsun Doğan abi.
Ne diyor? Uzatma peki.
Doğan abi biliyorsun birkaç kere direkt nokta atışı yaptı burada. Hatay maçıydı galiba 4-2.
Tabii tabii.
Ona da teşekkür ediyoruz. Abi var mı bir başka söyleyeceğin?
Herkese muhtemelen yeni senede herkese iyi seneler olsun.
Son yayınımız burada 2023'te.
2024 Fenerbahçelilerin herkesin için sağlık versin. 2024'te mutluluk dilerim herkese. Fenerbahçe için de ayrıca güzelliklerin, şampiyonlukların yaşandığı bir sene olsun.
İnşallah. Ben de herkese 2024'te güzel bir yıl. Öncelikle sağlık dileyelim. Dediğin gibi Fenerbahçe için şampiyonluklar yılı olsun.
Herkese sağlık dileriz ilk önce.
Sadece futbolda değil, bütün branşlarda.
Evet, evet.
Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a da çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. İnşallah 2024'te görüşürüz.
Schnitzel Landmann sundu.